Evet arkadaşlar, yeni bir videoda daha beraberiz. Tüm izleyen arkadaşlara selam olsun. Şimdi diğer e, videomda birkaç şeye değinmişim ama açıklamalarını yapmış, yapmamışım. Hem onları açıklığa kavuşturacağım hem de e, bu videomda e, hani neye göre malzeme seçmeliyim, yani oltadır, olta çantasıdır vesairesidir. Bunları neye göre seçmelisiniz? Bunlarla alakalı e, kendi düşüncelerimi size aktarmak istiyorum. Çünkü e, birçok olta ya da olta çantası alıp sattım. Hani benim kriterlerime uymadığını fark ettim kullandıktan sonra. E, hayatımı kolaylaştırmadığını fark ettim. Hayatınızı kolaylaştıracak e, balık malzemeleri e, sizlere önereceğim. Önereceğim derken kendi kullandıklarımı sizlere e, aktaracağım. E, hem e, hani size uyarsa bu ürünleri almanız daha mantıklı olacaktır. He, param daha çok, daha pahalı ürünler almak istiyorum derseniz daha pahalı ürünler alabilirsiniz. Benim tanıttığım ya da gösterdiğim ürünler genelde fiyat performans ürünleridir. Şimdi ben diğer videomda şununla başlayayım. Diğer videomda şu dışı kaplı ipimi size göstermiştim. Tırnağımla soymuştum. Aparatı var demiştim. Şöyle bir aparatı var arkadaşlar. Ee, şurada dört milim şey sıfır kırk, e, sıfır yirmi, sıfır otuz şeklinde şurada şeyleri yazıyor. Buradan hemen sıfır kırk şuraya sokuyorsunuz misinenizi sonuna kadar aşağıya doğru hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi ipi soyuyor. Aparatımız buydu. Ee, onun haricinde her avlakta farklı yem çeşitleri kullanmanız gerektiğini e, söylemişim. Farkına varmadım, kusura bakmayın. Ee, şimdi üç tane oltanız varsa üç farklı yemi taktınız. Mesela birisine hamur taktınız, bir tanesine e, Kurşun arkası bir sahte yem taktınız. Bir tanesine e, boili taktınız. Bu şekilde attınız. E, hangisine balık daha çok geliyorsa o avlakta e, o malzemeyi kullanın. Hani e, bu işlerle daha çok alakalı olan arkadaşlar bu tarz şeyleri bilir ama yeni olan arkadaşlar e, bunlara dikkat etsin. Yani ilk kez gittiğiniz avlakta üç çeşit yem kullanıyorsanız biri küspe veya hamursa, diğeri boili ise, bir diğeri e, sahte yemse vesaire ise, yani hangisine daha çok balık geliyorsa e, direkt diğer iki tane e, oltasını da iş yapan yeme çevirecek. Bunu açıkladığım iyi oldu. E, şimdi içimde ukde kalmıştı. Şimdi iplere değinmişim. Arkadaşlar bakın. İplere değindim. Bunlar fiyat performans ürünleri. Hiçbir şekilde kalama vermeden bununla balık kolay kolay çekemezsiniz. Kopar. Yani on üç kilo bir balık, tamam mı? on üç kilo bir balık kafa attığı zaman da on üç kilogramdan daha fazla bir basınç yapacaktır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kalamanızı bol kalamayla, yani bu tarz ipler kullanırsanız bol kalamayla e, yapın. Ben o şekilde kullanıyorum. Bunları söylemeyi unuttum diğer videomda. Burada inşallah o videomu izleyen arkadaşlar bu videoma da bir göz atar. Ee, söyleyeceklerim bunlarla alakalı bu kadar. Ee, diğer videomda yine Temu'dan aldığım bir tane yumuşak şey vardı. Görmüş olduğunuz gibi sahte yem. Şöyle bir bakın. Yani böyle bir şey yok ya. Ben bunun o diğeri on milimdi. üç tanesi kancayı ayakta tutuyordu. Bu e, on dört milim. Bir tanesi kancayı ayakta tutuyor. Arkadaşlar mısır kokuludur. Ee, şöyle söyleyeyim. Bunu boylu şeklinde taktığınız zaman da uç kısmına kalın bir şey takmanız gerekiyor. Çünkü ben bunu denedim. Uzun atışlar yaptığınız zaman da e, bu stoperler falan bunu tutmuyor. İçini yırtıp geçip çıkıyor. Çok yumuşak olduğu için. Ucuna bir boncuk takabilirsiniz. Küçük bir boncuk. Yani daha iri olduğu için bu ondan çıkmayacaktır. Ben şuralarını kesip e, boyeli yapıyorum bunları. Sahte boyeli.
Evet. İsterseniz linkini atarım. Yorumlarda belirtin. Şöyle her türlü çeşite giriyor. Ee, şimdi suyun içinde duruş formunu da göstereceğim size. Şöyle iplerimizi bir alalım. Hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Bu şuradaki diğer videomda size göstermiş olduğum e, sahte boylu, yumuşak olmayan arkadaşlar. E, şu şu anda size göstermiş olduğum yumuşak olan mısır aromalı boylu. Bunlar da E S P mısırlar ve e, duruş formları arkadaşlar. Şimdi e, bataklık olan, böyle dipte hafif ot olan, balçık olan yerlerde bu form daha çok işe yarıyor. Ee, ve bunu bak, balık vakumladığı zaman da daha hızlı bir şekilde içine çekiyor. Keza bunlar da aynı. Ee, bunlar E S P mısırların hafifliği kancayı kaldırmasına yetmiyor. Ancak boylu tarzı olduğu için e, şöyle bir netleyelim. Boylu tarzı olduğu için e, az da olsa havada duruyor. Yani yemlediğiniz ortamda e, diğer mısırlardan, diğer e, yem malzemelerinden bir tık havada duracak ve ilgi çekecektir. Balık diğer bu, direkt buna gelme ihtimali daha yüksek olacaktır. Şimdi sizlere e, kullandığım çanta e, ve malzemelerimi göstereceğim. E, olta, oltalarım yani kapalı boyları kaç santimdir? Hatta şurada şu anda konuşalım biz bu mevzuyu. Benim oltalarım Kendo Blue Bass ve Efe Accord'tur. Efe Accord kapalı boyu seksen altı santimdir. E, yedi parçalıdır. Kendo Blue Bass'ım da e, seksen iki santimdir kapalı boyu. E, <clears throat> o da yedi parçalıdır. E, açıldıklarındaki boyu e, dört yirmidir. Yine bunlara uygun bir e, Uygun bir çanta olarak da doksan santimlik bir çanta aldım. beş gözlü. Benim e, makinelerim biraz büyük. Şöyle makinelerimi de göstereyim size. E, N G K sekiz bin kullanıyorum. İki makinemde. Bir tanesinde de Thor sekiz bin var. Şimdi ben bu sığ kafa makineleri kullandığım için aşırı derecede bir büyüklük var. Bunun için e, çantamı e, göz, göz sayısı olarak birazcık daha büyük aldım. Mesela üç tane olta kullanıyorsam beş gözlü aldım. E, bir gözüne sehpa koyuyorum. Yani olta sehpası, tripod sehpa. E, ya da kazıklar. Bunları koyuyorum. Diğer gözüne e, <clears throat> ne bileyim, bu tarz, şöyle göstereyim. Bu tarz benim e, sahte yem, erzak kutularım falan var. Kafa lambasıdır vesairedir. Diğer gözüne onları koyuyorum. E, bu şekilde e, <clears throat> daha rahat hissediyorum kendimi. Yani e, ekstra elime kutu ya da çanta herhangi bir şey almama gerek kalmıyor. E, çantamı sırtıma takıyorum ve avlak bölgeme gidiyorum. E, şimdi sizi aracımda, yani nasıl söyleyeyim, ben bagajıma uygun bir şekilde aldım bütün malzemelerimi. Şimdi araca ineceğim. Ee, size aracımın bagajını göstereceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi aracım Opel Corsa. Sandalyelerim. <clears throat> üç adet dört yirmi kamışım ve en altta da masam. Çanta markası Modibus. Modibox. dört tane e, malzeme gözü var. beş tane olta gözü var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, e, gördünüz. Benim aracım Opel Corsa. Aldığım bütün eşyalar bagajıma göre oldu. Bundan önceki eşyalarımı koyduğumda koltuklarını yatırmak zorunda kalıyordum. Olta, mesela oltalarım normalde dört yirmi idi. üç parçalı dört parçalı kamışlarım vardı. Bunlardan satıp kurtuldum. Ve aracımın e, Bagajına göre bütün her şeyimi dizayn ettim. Satın aldım. Ee, ve şu anda çok memnunum. Sezon geldiği zaman da bagajıma, çantama atıyorum. Bir daha çıkarmıyorum. En altta masa olacak şekilde e, sırasıyla atıyorum. Ve birçok daha yerimde var yani. Birçok şey koyabiliyorum bagajıma. E, diğer türlü aşırı derecede yer kaplıyor. E, koltukları yatırmak zorunda kalıyorsunuz. E, yolcu bindiremiyorsunuz böyle olunca da. E, bunlar benim en rahatsız olduğum e, konulardı. Yeni başlayacak arkadaşlar aracının e, bagajını ölçsünler. E, ona göre kapalı boyu kaç santim olacak oltasının, e, ona göre satın alsınlar. Bakın böyle şeyler e, genelde dikkat edilmez. E, böyle şeylere genelde dikkat edilmez. Konuşamadım, kusura bakmayın. Ama sonradan e, bu konular mide bulandırabiliyor. E, benden size bir tavsiyedir. Masa mı alacaksınız? Bagajınıza göre alın. Ya mesela benim aldığım bagaj şey masa plastik bir masa. E, bunların alüminyum olanları da var. Ben üç yüz T L'ye aldım bu masayı. Durumum bu kadar yetiyordu. Alüminyum olanları mesela e, kapalı boyları kırk beş elli santim, açık boyları yüz santime kadar çıkıyor. E, bunun da kapalı şey kapalı demişim. Bu zaten tek boy. elliye elli, hmm, kırk beşe elli beş o civarlar bir şey yani. Benim bagajım altmışa doksan mıydı? O civarlar bir şeydi. Tam olarak hatırlamıyorum. Yanlış bilgi vermek istemem. Yine e, çok konuştum. Bu videom da bu kadardı. E, sormak istediğiniz e, konularda yardımcı olmaya çalışırım. Yorumlarda belirtmeniz yeterli.